Takımlardan, ülke bayraklarından ve forma numaralarından hangi futbolcudan bahsettiğimizi bulabilir misiniz? Eğer futbol konusunda kimse elime su dökemez diyorsanız sizi hemen futbol ve futbolcu bilginizi sorgulayacağımız testimizi çözmeye davet ediyoruz. Hadi vakit kaybetmeden testimize başlayalım. Liverpool futbol takımı, Mısır bayrağı ve 11 numara size hangi futbolcuyu anımsatıyor? Aklınızda birisi canlanmadı mı? O zaman size verdiğimiz süre içerisinde biraz daha düşünün veya videoyu da durdurabilirsiniz. Size sorduğumuz futbolcu elbette Muhammed Salah'tı. Liverpool'da oynayan Salah 11 numaralı formayı giyen Mısırlı bir futbolcudur. Sırada Real Madrid, Galler bayrağı ve 11 numara var. Yine sizden tüm bu ipuçlarına sahip kişiyi bulmanızı isteyeceğiz. Doğru cevap Gareth Bale. Gallerli futbolcu Real Madrid'de 11 numaralı formayı giymekte. Peki Bayern Münih, Hollanda ve 10 numara size bir futbolcuyu hatırlatıyor mu? Cevabı bulman için süren başladı. Eğer tüm saydığımız ipuçları size Arjen Robben'i hatırlattıysa tebrikler, doğru bildiniz. Sıradaki ipuçlarını gördüğünüz an size sorduğumuz futbolcuyu eminiz ki bulacaksınız. Barcelona, Arjantin bayrağı ve 10 numara. Elbette sizden bulmanızı istediğimiz futbolcu Lionel Messi. Arsenal, Türkiye ve 10 numara. Size hangi futbolcuyu hatırlattı? Size küçük bir ipucu, bu futbolcu geçtiğimiz günlerde milli takımı bıraktığını da açıklamıştı. Size sorduğumuz futbolcu tabii ki de Mesut Özil. Real Madrid, Hırvatistan bayrağı ve 10 numara. Doğru cevap Luka Modric. Hırvat futbolcu Real Madrid'de 10 numaralı formayı giymekte.
Peki Real Madrid'de 4 numaralı formayı giyen İspanyol futbolcu kim olabilir? Bu kadar ipucundan kesinlikle size sorduğumuz futbolcuyu bulmuş olmalısınız. Eğer tüm saydığımız bu ipuçları size Sergio Ramos'u hatırlattıysa tebrikler. Barcelona, Hırvatistan bayrağı ve 4 numara. Sizce tüm bunlar hangi futbolcuya ait olabilir? Size sorduğumuz futbolcu Ivan Rakitic'ti. Manchester United, Şili ve 7 numara. Bu ipuçlarından sonra aklınızda hangi futbolcu canlandı? Eğer aklınıza Alexis Sanchez geldiyse tebrikler. Sıradaki ipuçlarını gördüğünüz an size sorduğumuz futbolcuyu eminiz hemen bulacaksınız. Manchester City, Belçika bayrağı ve 17 numara. Size sorduğumuz futbolcu tabii ki de Manchester City'nin Belçikalı futbolcusu Kevin De